Arkadaşlar bugün müziğin kullanmasını göstereceğim. Müzik Memo'ya giriyorsunuz. Kurulacaksınız. Her şeye izin vereceksiniz. Burada çarpıları basacaksınız. İstediğiniz şarkıyı buraya
Şimdi koy elini vicdanına.
Reklam gelirse de
Hak ettiysem eyvallah.
Buradan mesela buradan şey yapıyorsunuz. Böyle üstüne basıyorsunuz. Şarkı dinleyebiliyorsunuz. Mesela benim gibi hafızanız yoksa mesela buradan çıkıp bakın buradan diyelim açıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Dinliyorsunuz. Onun dışında şu 3 noktaya basıyorsunuz. Oradan MP3, MP4 diyorsunuz. MP4 ya videosu ya müziği, MP3 ya videosu ya müziği. O da hepsini oynatıyorsunuz. Hepsini sıraya ekle, paylaş filan var. Buradan da müzikleri hepsini indirebiliyorsunuz. Şu tuştan ya da indirilenleri kontrol ediyorsunuz. Bursima TV çektim videoyu, şimdi paylaşıyorum. Bu böyle kullanılıyor.